Merhabalar, gördüğünüz gibi yine karşınızdayım. Ee, gözlükleri takmamın bir nedeni var. <laughs> Tabii ki var. Ee, sadece stil olsun diye takmadım yani. Zaten benim gözlüklerim de değil, eşim gözlükleri. Öyle takıyorum. Size böyle bu gözlüklerden konuşacağım bugün. Gözlükleri takmamın nedeni e, protez her şey hakkında, protez her şey hakkında demeyelim, yanlış anlaşılacak. E, protez tırnak, protez kirpik hakkında konuşacağız bugün. E, eğer protez tırnak yaptırmadıysanız ve yaptırmayı düşünüyorsanız mutlaka mutlaka dinlemenizi istiyorum. Protez kirpik için de aynı şey geçerli. E, yaptırmadıysanız ve bilmiyorsanız, yani bilmek istiyorsanız mutlaka yaptırmadan önce bence bunları bir dinleyin. E, protez tırnak olayına gelelim. <clears throat> Benim tırnaklarım böyle gördüğünüz gibi bayağı problemli. Zaten hepten daha problemli oldular. Yakından görürseniz beyaz şeyleri göreceksiniz şu, şu taraflarda. O beyaz şeyler efendim, şuradaki iz, hatta şöyle bir iz falan da var burada, görüyor musunuz bilmiyorum ama e, onların hepsi protez tırnaklar sağ olsun oldular. Arada bir yine yaptırıyorum. Neden yaptırıyorum bilmiyorum. Hoşuma gidiyor ama tırnaklarınız için son derece zararlı. Neden zararlı? Çünkü ilk önce bir makine, törpü bir makine var. Onunla beraber törpülüyorlar, tırnaklarınızı yol yol yapıyorlar. Yani o törpü resmen törpüleyip de böyle pürüzsüz hale getirmek için değil, pürüzlü hale getirmek için. Yani tırnaklarınız böyle delik deşik gibi oluyor. Böyle böyle bir şey yiyorlar falan olmuş oluyor. Ki jeli koydukları zaman ya da akrilik ne yapıyorsanız artık. Çünkü bir sürü şey var. Jel yapabilirsiniz, akrilik yapabilirsiniz. White tip yapabilirsiniz. Yani beyaz uç e, uçlu protez tırnak yapabilirsiniz. Ondan sonra pink gel yapabilirsiniz. Pembe jel e, tırnaklar yapabilirsiniz. Bir sürü teknikleri var. Farklı farklı tırnaklar var. En kötüsü akrilik. Ondan sonra jel. E, ondan sonra pink jel. Ondan sonra e, white tip. Değişiyor böyle. Değişik değişik modeller. Akrilikten bahsedelim. Çünkü şu anda Türkiye'de yapılan olay akrilik. E, jel daha yapılmıyor sanıyorsam. Neyse. E, akrilik madde bir iki hafta içerisinde, yani bir, bir hafta on gün sonra rengini, mesela eğer French yaptırıyorsanız, beyaz e, uç yaptırıyorsanız, French yaptırıyorsanız iç kısmı yani <laughs> bayağı yemeğe geliyor bu arada. E, iç kısmı yani normal bıraktığınız, renksiz bıraktığınız yer bir on gün sonra falan beyazlaşmaya başlayacak. O zaman natural gözükmeyecek. Hoş durmayacak. Madde iki, tırnağınızı çok zarar dediğim gibi o törpüyle e, yoluk yoluk yapıyorlar ilk önce. Yol yol oluyor ki o jeli, akriliği sürdükleri zaman tutsun, o çıkmasın diye. Hatta şöyle bakarsanız benim tırnağımın olduğu, en son hatırlıyorsunuz bunlar, bunlar vardı tırnağımda. Leopar desenli. Hatta hepiniz de beğenmişsiniz. Onun da videosunu yapacağım. Şuradan bakarsanız bu tırnağım koptu çıkarırken. İçi de böyle iğrenç.
İğrenç diyorum, yine yaptırıyorum ama e, ciddi söylüyorum, sürekli yaptırmanız gerekiyor. Her iki haftada bir en azından yaptırmanız gerekiyor. Çünkü tırnağınız uzadığı zaman şu dip taraflarından boşluk olarak uzamaya başlıyor. E, ondan sonra onları tekrar doldurmanız gerekiyor. Yani sürekli bir iki hafta en azından her iki haftada bir yaptırım, o işlemi yaptırmanız gerekiyor. Tabii en baştan yaptığınız gibi yapmıyorsunuz. Sade, sadece <clears throat> pardon geri çıkan kısımları dolduruyorlar tekrar. Böylelikle her çıkan, ya her yenilenen tırnak, yeni çıkan tırnak yine törpülenmiş, yine zarar verilmiş olacak ve aynı zamanda akriliği koyduğunuz için, yani tırnağınızın üstüne kalın bir madde koyduğunuz için ve o tırnağa yapıştığı için de tırnağınız nefes almıyor ve o yüzden de erimeye başlıyor. Ben akrilik yap, yaptırmıyorum artık. Ee, çok önceden yaptırıyordum ama akriliği sevmiyorum. Jele gelirse jel mesela e, çok daha natural duruyor. Çok daha temiz duruyor. Mesela on gün sonra böyle bir beyazlaşma şey falan olmuyor. Mesela French yaptınız diyelim. E, renksiz yaptınız ojenizi. Yani renksiz bölümünde falan resmen olduğu gibi duruyor yani. Bayağı e, güzel duruyor. Jel daha iyi. <clears throat> Aynı zamanda tırnağınıza da daha iyi falan diyorlar ama e, sonuçta tamamıyla tırnağınızı bir şeyle kapatıyorsunuz. Yani doğal olmayan bir maddeyle kapatıyorsunuz ve tırnağınız kesinlikle kesinlikle ve kesinlikle hava almıyor. O yüzden e, bence bir düşünün. Yani eğer gerçekten tırnaklarınız çok ince ise bence hiç yapmayın çünkü daha da incelecek. Ondan sonra tırnağınızın kopma ihtimali var. Madde iki, e, tırnağınıza enfeksiyon kapma ihtimaliniz var. Yani bir sürü enfeksiyon e, şeyler falan, kapanlar bilmem neler falan olmuş yani, böyle şişmiş parmakları bilmem ne falan. Neyse. Yani ben yaptırıyorum çünkü benim tırnaklarım orta, yani ince ama çok ince değil. Ee, uzatamıyorum evet, çünkü tırnak yeme hastalığı var bende. Ee, streslendiğim zaman tırnaklarımı yiyorum. <laughs> Neyse ondan sonra e, o yüzden arada bir yaptırıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Özellikle tatile gittiğim zamanlar mesela e, böyle değişik dizaynlar yapmak, işte e, şekiller vermek, eğlenceli bir şey yapmak hoşuma gidiyor. Onun dışında yapmıyorum. Çünkü zaten mesela makyaj yapacağınız zaman uzun tırnaklar başka bir insanın yüzünde makyaj yapar olmuyor. Yani mesela gözün altına bir şey çizeceksiniz, bilmem ne yapacaksınız. Mikrop var, cart var, curt var. O yüzden uygun değil normalde. Ama dediğim gibi e, benim normal kendi iş hayatıma da zaten, yani reklamcılık tarafında da zaten uygun değil. Çünkü bir insanın bir karşısına geçiyorsunuz, bir şirket sahibinin karşısına geçiyorsunuz. Bir abuk sabuk tırnaklar hoş durmuyor yani. Açıkçası söylemek gerekirse. E, profesyonel olduğuna inanmıyorum. O yüzden tatillerde yaptırmaya çalışıyorum. Ve zaten tırnaklarıma zararlı. O şeyi artık ben attım üstümden. Yani bir ara bende bir akrilik manyaklığı vardı. Onu attım üstümden. Ondan sonra jel manyaklığı başladı. Sonra hatta e, pembe jel manyaklığı başladı ama onları attım üstümden. E, şimdi arada bir özel günler olduğu zaman falan yaptırıyorum. Ondan sonra hemen çıkarttırıyorum. Zaten e, hemen çıkarttırırsanız zaten Tırnağınız böyle bir, yani uzadığı zaman zaten kendi haline tekrar geri dönüyor ama yani böyle yol yol durmuyor en azından. Böyle bakın, ıh. Yani olmaz şimdi. Hoş değil. Ama yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Yani onun tekrar uzayıp e, o tırnağı kesmekten başka başka bir çareniz yok yani. O yüzden bekleyeceksiniz. Oje sürdüğünüz zaman da hoş durmuyor. Yol yol duruyor. Yani hala o yüzden kalıyor. E, neyse. Ama tabii özel bir gününüz varsa yaptırmak istiyorsanız ya da e, tırnaklarınız normalde zaten kalınsa yaptırın yani. Neden? Tırnaklar zaten kalınsa niye yaptırasınız? Yani kırılmıyorsa kolay kolay niye yaptırasınız? O ayrı konu. E, ama yani sürekli yaptırmayın. Yani ardı ardına ardı ardına ardı ardına sürekli bence yaptırmayın. Ciddi ciddi tırnaklar hiç, yani hiç sağlıklı değil. Madde iki, e, madde iki değil, ikinci konumuza geliyoruz. E, protez kirpikler. Efendime söyleyeyim. <laughs> Protez kirpikler, ben bir buçuk yıl önce falan protez kirpik yaptırmıştım. Bir yıl önce diyelim. Çünkü bu eve geldiğimizde, taşındığımızda herhalde yeni e, yaptırdım. Böyle sürekli işte takma kirpik tak çıkar bilmem ne falan filan uğraşmayayım dedim. Yani bir de e, çalıştığım salonda zaten yüzde elli indirim vardı. Aynı zamanda oradan işte arkadaşlar bilmem neler falan. Oradan zaten yaptılar. Yaptılar ama full set yaptırdım bu arada. Tamamıyla yani yarım yarı falan sadece uçlarda falan değil yani tamamıyla doldurdular. Ee, çok güzel durmasına rağmen sürekli kirpiğinizi taramanız gerekiyor. Çünkü o kirpik mesela yattığınız zaman falan mesela kirpiğinizin üzerine uhulandığı için, yapıştırıldığı için o yatarken bir yere sürtünse bilmem ne falan sonra böyle bir şey e, neden ona spider web gibi bir şey olabiliyor. Yani birbirlerine karışıyor. E, hepsi aynı yöne bakmıyor falan, böyle bir tanesi o tarafa bakıyor, bir tanesi bu tarafa <laughs> bakıyor. E, o yüzden sürekli taramanız gerekiyor. Ondan sonra uzun, eğer dayanıklı olmasını istiyorsanız e, makyaj sürmemeniz gerekiyor. Çünkü makyaj sürerseniz bir de ondan sonra yağlı bir ürünle çıkartmaya kalkışırsanız bu sefer kirpiklerin hepsi teker teker atıyor. Ondan sonracığıma e, bir tane mesela kirpikler çıktığı zaman kendi kirpik, yani kendi kirpiğinizle beraberinde çıkıyor. Çünkü o uhular o kadar e, ne denir ona, sağlam ve güçlü oluyor ki anlamıyorum yani nasıl, bilmiyorum artık. Yani o uhular bayağı, uhular bayağı bir güçlü uhular oluyor. Ve kirpiğinizin üstüne yap, yapıştırdığı yani bir şey olduğu zaman direkt kendi kirpiğinize çıkıyor. Ondan sonra ciddi ciddi söylemek gerekirse ben hatta bir kafam takıldı yani bozuldum artık. E, sinirlerime dokunmaya başladı üç hafta sonra. Yani böyle üç hatta bir ay sonra. Bir ay sonra böyle aralarda boşluklar falan tekrar doldurmak istemedim. Hepsinin dökülmesini de beklemiyorsun. Ondan sonra e, özel bir solüsyon var. Onunla çıkartırken bile kirpiklerim hepsi düştü. Yani özel kendi solüsyonunu çıkartırken e, kirpiklerin hepsi düştü. Ondan sonra eğer öyle bir şey size de olduysa ya da e, olmuşsa diyelim, aynı şey zaten. Neyse. E, öyle bir şey sizin de başınıza geldiyse en azından bir dört ay beklemeniz lazım ki kirpikleriniz tekrar çıksın. E, aynı uzunluğa yani hepsinin eşitlenmesini beklemeniz için en azından en azından bir altı yedi ay geçmesi gerekiyor. O yüzden bence düşünün.
Ondan sonra karar verin. Bence tak, kirpiklere gelince yani günlük takma kirpik takıp çıkarmak çok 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 daha mantıklı. Çünkü farklı farklı stillerde e, kirpik takabiliyorsunuz. İsterseniz köşeye köşe kirpikleri takıyorsunuz, isterseniz e, bütün kirpik takıyorsunuz. İsterseniz kalın takıyorsunuz, isterseniz ince takıyorsunuz, isterseniz kısa takıyorsunuz, isterseniz uzun takıyorsunuz, isterseniz tüylü takıyorsunuz, isterseniz derili takıyorsunuz. Yani ne istiyorsanız, isterseniz taşlı takıyorsunuz. Ne istiyorsanız takabiliyorsunuz ama e, protez protez kirpik olduğu zaman işte o olmuyor. Yani bir model bitti. Bir tek uzun kirpik oluyor. Ondan sonra sürekli kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ondan sonra onlar düşerken sizin kirpikleriniz düşüyor falan böyle. Ondan sonra hepten sinirleniyorsunuz. O kadar para veriyorsunuz. Pahalı şeyler bunlar. Ucuz da değiller yani. Bir de onu düşünün. <clears throat> Zor ya. Vallahi yani ciddi ciddi gördüğünüz zaman böyle içiniz gidiyor falan ama yaptırdıktan sonra hepten e, şikayet edebileceğinize, edeceğinize inanıyorum ben. O yüzden bence yaptırmayın. Bence gidin bugünlük takma kirpiklerden alın. Hatta gidin e, doğru düzgün bir uhu alın. Kirpiklerinizi bol bol kullanın. Sıkıldığınız zaman yeni kirpik alın. Değiştirin falan. Çok daha ucuza geliyor. Çok daha eğlenceli. E, zaten görüntünüzü her gün değiştirebiliyorsunuz. Makyaja göre kirpik takabiliyorsunuz. Yani bence çok daha mantıklı ve aynı zamanda kendi kirpiklerinize zarar gelmiyor. Bu arada bunları tabii protez tırnak yapan ya da protez e, kaş kirpik yapan arkadaşlara şey olarak söylemiyorum. Kusuruma bakmasınlar. Bunlar benim kendi düşüncem. Yani kendi üstüme yaptırdığım zaman ki ben ölüyordum yaptırmak için. Ne zamandan beri mesela protez tırnağı ben çok yaptım. Yani böyle bir herhalde bir altı yıldan beri falan protez tırnak yaptırıyorum ben. Ara ara vererek ve de vermeyerek altı yıldan beri protez tırnak yaptırıyorum. Yani üniversite yıllarından beri ben yaptırıyorum yani. Daha yeni başlama, <laughs> başlar başlamaz yaptırmaya başladım. Neyse. Ondan sonra e, tabii takma kirpikleri yaptıralı yeni oldu ama birkaç kişi daha görüştüm. Hatta bizim şey salona falan gelenler de olduğu zaman falan onların da hepsi şikayetçiydi. Yani onların tabii şeyi yapmak için söylemiyorum. Yani inşallah işlerine de zarar gelmez ama bence sağlıklı değil. Eğer sağlıklı olanı varsa bir tanesi derse yok kardeşim ben garanti ediyorum kendi kirpimiz düşmeyecek e, takma kirpik yaparken derse iyi o zaman gidip yaptırın yani, bilmiyorum ama ben kendi yaptırdığım zaman düşüncelerim bunlar da her seferinde zaten yaptığım zaman da bu düşüncelere <laughs> tekrar tekrar sahip oluyorum. Nedense birdenbire canım çekiyor, istiyor, yaptırıyorum. Ondan sonra da pişman oluyorum. Ondan sonra da çıkarttırıyorum. Artık e, o yüzden sadece özel günlerde e, protez tırnak yaptırmaya karar verdim. Onun dışında da protez kirpik yaptırmamaya karar verdim. Bunlar dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Kesinlikle kesinlikle benim düşüncem. E, siz yapmak istiyorsanız lütfen yani ben sizi alıkoymayayım. Yapın, deneyin. Ondan sonra görüşlerinizi bizimle paylaşın. E, bu kadar söyleyeceğim. Bu aralar kusura bakmayın birkaç günden beri video yapamadım. Bekliyorsunuz biliyorum. Bu hafta böyle çok dolu geçecek gibi bir izlenim verdim baştan. Böyle iki, her iki gün işte üst üste falan video yükleyerek. Ondan sonra bayağı bir yoğunlaştım. Kafam zaten allak bullak bu aralar. Pek kendimde değilim.
Bu arada e, şehitlerimizin de ailesine, yani yakınlarına Allah'tan e, sabır diliyoruz. Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani mutlaka o konu hakkında bir şey söylemek istedim ama daha fazla derine girmek istemiyorum. Çünkü gerçekten can sıkıcı. O yüzden e, can sıkıcı şeylerden burada bahsetmeyelim en azından. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.